Merhaba arkadaşlar. Şimdi benzin almaya durduk. Evet. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi kapağımızda E5 ve E10 var. Biz bunları doldurabiliyoruz aracımıza. Baktık fiyatlara, uygun olanı dolduracağız. Şu an için E10 daha uygun gözüküyor.
Şöyle.
Şu şekilde, hatta şöyle fiyatı da bir sizlere çekeyim. Evet, şu an E10 daha uygun gözüküyor. Biz de o yüzden E10 tercih ettik. Bakalım şimdi dolum işlemini gerçekleştireceğiz. İlk defa dolduruyoruz. Daha önce gerçi Hollanda'da bu işlemi bir 5 sene önce yapmıştık ama bakalım şimdi tekrar ediyoruz. 4, 5, 3.38.
Evet, atıyor çünkü. Atıyor, burada duruyor ben.
Evet.
4 litre aldık diyelim mesela.
Tamam.
Olayı görmüş olalım.
Aynen. Sadece evet, şu an dolduruyoruz. 4 litre kadar aldık denemek için. Bakalım şimdi ödemeye geçelim.